Ne haber?
İyidir senden.
Gayet iyiyim.
Ben nasıl iyiyim esas? Ay öyle bir rahat uyumuşum ki şu anda kalktım.
Ben de. Öyle böyle değil yani. Of! Acayip ferahladım ya.
Ay ben esas nasıl ferahladım. Oh dedim ya. Oh dedim ya.
İyi. Telefonu dün akşam ofiste bırakmışsın. Ben aldım. Bugün nasıl olsa halama uğrayacaktım. Geçerken bırakayım dedim.
Allah Allah, ben dün bütün gün ofiste aradım bunu bulamadım ama. Sağ ol.
İyi, ben halama gidiyorum.
Meryem hala oradaymış değil mi?
Evet, orada da sana ne bundan be hayatım? Ben senden ayrıldım.
Sen benden ayrıldın.
Öyle tabii.
<laughs> Çok özür dilerim ama ben senden ayrıldım.
Olur mu ya? Önce ben söyledim ben bu olaylardan sıkıldım diye.
Olabilir ama sokakta ben seni bırakıyorum diye bağıran kimdi?
Onun öncesinde ben sana yürütemiyoruz diye mesaj atmıştım.
Pardon ama yürütemiyoruz, ben senden ayrıldım demek değildir. Burada kesin ve net karar ben verdim, ben senden ayrıldım.
İyi, böyle düşünmek sana teselli olacaksa...
Ya benim teselliye ihtiyacım yok, ben seni bıraktım Osman.
Üf, tamam tamam, böyle daha iyi hissedeceksen ne yapalım yani? Ah.
Allah Allah ya.
Benden habersiz nasıl çıkarır Tanrıverdi'yi işten ya? Ara hemen geri gelsin Fatoş.
Ay şekerim, Tanrıverdi de bozulmuş. Artık dergide çalışmak istemiyormuş.
Daha iyi hayat. Çocuk müzisyen. Sersem gibi bir kadına takılıp kaldı. Boş zamanlarında gezsin, tozsun, gözü açılsın biraz. <laughs>
Ah lütfen Bülent. Bazı esprilerini hiç hoş bulmuyorum.
Ya aslında...
Aslı'nın canı sıkkındı. Bugün izinli Cemcim. Bir arayalım bakalım ne yapıyormuş.
Pardon, bir cappuccino daha alabilir miyim?
Alo tatlım. Nasıl gidiyor bakalım yalnız hayat?
Çok iyiyim vallahi, harikayım, süperim. O kadar rahatım ki. Geri zekalı Osman şimdi önce ben ayrıldım diye üste çıkmaya çalışıyor. Bak. Aman bırak, çok iyi oldu ya. Ben bıkmışım onunla evinden alaturka eşyalarından bilmem nesinden. Halasının oğlu.
Aman neyse boş ver. Ya bak ne diyeceğim. Şu yeni açılan spor salonuna yazılsana. İçerisi yakışıklı dolu. Çok bereketli. Hı? <laughs> Ay, akşam rock barda olacağız. Keyfin gelirse sen de uğra. Tamam canım. Hadi bay bay. Ha? Ha, tamam tamam. <laughs> Hadi hoşça kal. Sana selam söyleyeceğim.
Hadi ya. Aleykümselam.
Ben senin evinin dekorasyonu için hiç Alaturka falan demedim.
Dediğini biliyorum Aslı. Ama şöyle bir şey var. O eşyalar Alaturka falan değil. Aile yadigarı. Ayrıca benim evimi döşeyen mimar İstanbul'un en iyi iç mimarlarından biri.
Şahika mı dedikodu yaptı sana böyle?
Ayrıca şunu da söyleyeyim güzelim. Ben halasının oğlu falan değilim. Sadece yaşlı bir kadını yalnız bırakmamaya çalışıyorum. Anladın mı?
Kim söyledi bunları sana Osman?
Ben duyarım.
Nereden duyarsın?
Kuşlar geldi söyledi bana. Hadi eyvallah. Ha, şu pijamayı da çıkart artık ya. Tamam seni terk ettik bıraktık üzgünsün ama bir yere kadar yani.
Ben seni bıraktım, ben! Aa! Alo, iyi günler. Nişantaşı Fit Spor Salonu mu? Merhaba, Aslı Sütçüoğlu ben. Benim üyelik kartım çıkacaktı. Çıktı mı? Neden? Nasıl kabul etmiyorsunuz? Kim tehdit etti sizi? Ha, benim nişanlım yok ki. Osman mı?
Oo, pijamalarını çıkarıp buraya geldiğine göre ciddi bir mevzu var bebeğim.
Evet var. Sen dedikoducu ve düşük çeneli bir insansın. Mevzu bu.
Ne diyorsun be?
Ya aramızda konuştuğumuz her şeyi gidip Osman'a anlatmak zorundaydın değil mi Şahika? Akraba yalakası.
Hiçbir şey anlatmadım kızım.
Ya evinin dekorasyonuna Alaturka dediğimi biliyor. Halasının oğlu dediğimi biliyor. Hatta nereden öğrenmişse spor salonuna yazılacağımı da öğrenmiş, gitmiş adamları tehdit etmiş.
Ay ne diyorsun ya?
Ay çok mu şaşırdın?
Baksana kız, sen bunları telefonda mı konuştun?
Evet, telefonda Fatoş'a anlattım. Sen de Fatoş'un yanındaydın. Demek ki o da sana anlattı. Sen de fırt Osman'a.
Ya da Osman abim buraya geldi, senin telefonunu aldı ve içine alet taktırdı, dinliyor.
Ne?
Bizim aileyi yavaş yavaş tanıyacaksın bebeğim. Ara bakayım beni.
Niye?
Ara ara.
Alo?
Ay Aslı, ne haber bebeğim?
İyidir.
Ay kız, duyduklarım doğru mu? Üsküdar'da tek başına eve çıkıyormuşsun öyle mi?
Ben?
Evet.
Evet, ben artık Üsküdar'da oturmaya karar verdim.
Ay ne enteresan. Ya ben de taşınırken bir şeye ihtiyacın olur mu diye aradım.
Ben seni aradım.
Tamam, oldu, görüşürüz, öptüm.
Oldu, oldu.
24 saat içinde sonucu alırsın.
Ne halt edeceksin Üsküdar'da?
Heh, işte bu.
Hayır, Üsküdar'da kim var?
Osman, telefonlarımı dinliyorsun değil mi?
Hayır.
Bu Üsküdar hikayesini ben sadece telefonda Şahika'ya anlatmıştım. Sen nereden öğrendin?
Hissettim.
Osman, birinin telefonlarını dinlemek suçtur biliyorsun değil mi?
Lan ülkede herkes herkesi dinliyor. Ben seni dinlemişim. Ne olur ya, yabancı mıyım ben?
Osman, sen hastasın.
Hayatım ben seni korumak için yapıyorum ya. Bak şimdi senin başında da değilim. İyi niyetlisi olur, kötü niyetlisi olur. Bıraktığımız kızı kurda kuşa yem mi edelim yani?
Ay ben seni bıraktım gerizekalı.
Terbiyesizleşme be!
Ay yürü Osman git hadi, sinirlendirme beni be.
Vallahi halam haklıymış ya.
Aman halasının oğlu, halasının oğlu.
Ha kesme kesme. Gir içeri be, gir.
Ay yürü git, yürü git şuradan.
Ya, püh, Allah değil mi be?
Ay amma çirkinleştik be.
Ha.
Oo. Bravo ya, hemen yani.
Ya bileğini burkmuş da.
İyi günler teyzeciğim. İyisin.
Osman, telefonlarımı dinliyorsun ve hiç hoş değil.
Meryemciğim sen şurada 2 dakika vitrin bak bakayım, tut şunu da. Hadi canım benim, hadi hadi. Ne yapacaksın Aslı?
Ne yapacağım çok açık değil mi?
Ha beni bırakma diyorsan bakarız. Meryem'le şu anda aramda bir şey yok.
Ay bir kere ben seni bıraktım. İkincisi elimde her türlü delil var, seni mahkemeye vereceğim Osman.
Ne demek mahkemeye vereceğim?
Ya telefonlarımı dinliyorsun. Hak var, hukuk var kardeşim.
Başına bela alma Aslı.
Ay alırsam ne olur be? Benim eniştem avukat, seni süründürürüz.
Sen daha Koç Aslan'ın ailesini iyi tanımadın herhalde ha?
Ay yok, tanıdım tanıdım çok şükür. Osman seni rezil edeceğim, rezil.
Aslı çirkinleşme.
Ya sen çirkinleşme, ne bu böyle parmak bilmem ne? Bu silaha mı güveniyorsun, buna mı güveniyorsun?
Hop hop hop, eline ayağına dikkat et.
Ne oluyor ya? Sen Aslı'nın eline mi vurdun?
Sen hangi sıfatla daldın lan şimdi bu olaya?
Aslı'nın eline mi vurdun oğlum sen?
Arkadaşım hadi git kaşınma, gözünü seveyim ya.
Ya tamam saçmalamayın hadi, tamam.
Asıl sen kaşınma lan, bana bak.
Cem!
Asıl sen kaşınma.
Cem saçmalama.
Maganda mısın lan sen?
Cem.
Paralarım seni ha!
Yürü lan, yürü ense tıraşını görelim hadi.
Asıl sen yürü lan. Aslı kaç!
Onu vurmayacağım lan. Sana çektim, uyarı olsun diye.
Osman! Osman! Kele haydi polis molis gelecek.
Ulan hepiniz manyaksınız be.
Osman!
Hepiniz.
Osman! Hadi aslanım boş ver yürü gidelim.
İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin?
İyiyim.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, Bülbülleri susturup dinlerdim, tatlı sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde, beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Dizlerim titrer sen görününce, hani o gelişin var ya. Aklımdan çıkmaz bütün ömrümce o çapkın gülüşün var ya. Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş gibi inan ki o kor dudakların var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.